Hoş geldiniz Kerem Bey.
Hande Hanım'dan bir sürpriz.
Bayağı büyük bir sürpriz. Hiç beklemiyordum.
Karşılamaya geldi.
Hiç beklemiyordum.
Onun öncesinde İspanya'dan biraz bahsedelim. Ayağınızın tozuyla gittiniz. Ülkemizi de gururla da temsil ettiniz.
Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz Kerem Bey?
Bir Kerem Bürsin hepsi orada.
Vallahi Nasıl?
Hande Hanımcığım. Konuştuk Kerem Bey'le, sizden de birkaç kelime alalım mı? Çok kısa. Kerem Bey de geldi Hande Hanım. Birkaç kelime de sizden alalım. Peki, teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin artık havaalanına inmiş oldu ve artık Türkiye'de sevgilisinin yanında, Hande Erçel'in yanında çok güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Hande Erçel sevgilisi Kerem Bürsin'i karşıladı ve arabasına bindirerek hemen havaalanından çıkış yaptılar ve çok güzel görüntülerle büyük bir aşk yaşayan mükemmel çiftimizin esrarengiz görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz.